Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle TV aparatı televizyona monte etmeyi öğreneceğiz, göreceğiz. Ve bunu da duvara montajını gerçekleştireceğiz. Evet, gayet ekonomik olarak almış olduğum, hepsi buradan almış olduğum Mod marka LED TV duvar askı aparatı hareketli aldık. Evet, gayet ekonomik. 3 hareket şekli var. Şurada gördüğünüz gibi buradan oynuyor, buradan oynuyor ve buradan da oynuyor. Şimdi içinden çıkan parçalarımız görmüş olduğunuz gibi vidalar, duvara askı, duvara montaj şeyler, vidaları, duvelleri ve ayrıca içinden büyük ihtimalle de bu da televizyona aparat için, televizyona montaj için geldi ama kesinlikle olmadı. Büyük geldi oldukça. Bunları sivri vidalarla zorlamamak lazım. Onun için ben de şu ayaklardaki önceki masa üzerindeydi. Ayakları sökerek ayaklardaki vidaları buraya denk getirdim. Vidalar tam gayet güzel şekilde uyumlu oldu. Evet, sizler de sakın sivri cisimlerle zorlamayın. Çünkü bu LED TV'ler ekranları zarar görebilir. Evet, bunlar şeyden sökmüş olduğum, ayaklardan sökmüş olduğum vidalar. Tam oraya göre gayet uygun geldi. Benim televizyonum küçük. 150 pardon 32 inç. Diğerlerine de uyumlu olabilir. Evet, ben montajını gerçekleştirdikten sonra tekrar beraber inceleyelim. Evet değerli arkadaşlarım, burada montajı gerçekleştirdik. Şu anda evet, kaldırdığım zaman rahatlıkla durabiliyor. Demek ki dayanıklı. Şimdi diğer aparatını geçeyim. Aparatını bağlamasını yapayım. Evet, şimdi de bu aparatımızı duvara bağlayacak olduğumuz aparatımızı televizyonun arkasına montajını gerçekleştiriyoruz. Evet, bunun için uzun vidamız var. Bunu kullanmak gerekiyor.
Evet, vidamızı bağladık. Evet değerli arkadaşlar, montajı gerçekleştirdik. Aparatımız şu anda televizyonu tutmak için uygun hale geldi. Şimdi tek yapmamız gereken duvara montaj. Duvara da monte ederken gördüğüm kadarıyla burada işaret var. Dik olarak yerleştireceğimiz işareti olsa gerek bu. Ondan sonra da dubellerimizle duvara tutturacağız. Evet, kademeli olarak dediğim gibi istediğimiz yöne çevirebiliyoruz televizyon duvardayken. Hareketli bir şekilde kullanabiliyoruz. Yer kaplama açısından oldukça yararlı olduğunu düşünüyorum. Evet, iyi günlerde kullanmak dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum.